Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet.
Ben ne? Ferhat.
<laughs> Bugün gördüğünüz gibi abimle birlikteyiz ve bir oyun videosu çekiyoruz.
Çok yoruldum.
Ne çekiyoruz? Ben kimim çekiyoruz. İkimiz de onar tane ünlü isim seçtik. Bunları şuradaki postitlere yazıp birbirimizin kafasına yapıştıracağız ve sırayla sorular soracağız. Kimin olduğunu ilk bilen sayıyı kazanacak. beş yapana da bir ödülümüz var. Ne var?
Fark etmez benim için. Ne alalım?
Ne yapalım?
Sweat olsun mu?
Ben söyledim Mesibet'e, hayır dedin.
Ne?
Nesine giriyoruz? Sweatshirt.
Sweatshirt mi diyorsun?
Evet.
Ceket yapalım ya.
Hadi lan oradan üç yüz liralık ceket isteyeceğim benden.
Benim deri ceket almam lazım.
Hayır, ceket. Ceketse ben de ona göre muadil bir şey sunarım.
Ya da ben kesin kaybederim. Tamam tamam. Tişört olsun.
<laughs> Tamam, tişört. Tişörtüne iddiaya girdik. beş yapan tişörtü kazanır.
Okey top.
Şimdi başlıyoruz.
Öğretmenim, öğretmenim, canım. <laughs>
<laughs>
Evet.
Şimdi postitlere isimlerimizi yazmaya başlayacağız. Ben ona sormak istediğimi yazıp onun kafasına yapıştıracağım. O bana sormak istediğini yazıp benim kafama yapıştıracak. Ben buraya zaten isimleri yine yazarım. Ama kafamızda da yazılı olacak. Başlıyoruz.
Ben biraz amatörüm bu konuda da inşallah yenilmem. Hadi bakalım.
Yenmez yok.
Hangisini seçsem ki diye düşünüyorum şu an.
Telefona bakmak yok bunları yazdıktan sonra. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü ekrandan yansıyor.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip.
Aa! Bakma. Gel.
Bak şey yapma tam. Düzgün yapıştır.
Tamam.
Beynimin içine yapıştırdım beynimin.
Saçım bozulmasın.
Hayır.
Şurada saç çıkıyor bir tane. Onun üstüne yapıştır.
Hayır. Salak.
Bak tamam mı?
Abi çok diye yapıştırma. Korkuyor.
Oğlum dur, bir saçına yapıştırmayacağım. Allah.
Ya otoban gibi alnım var. Nasıl yapıştıramadım?
Ne yapacağız şimdi, buraya mı gideceğiz biz?
Hayır, oraya gitmeyeceğiz.
İnsanlar görmesin mi?
Ben o zaten oraya da yazacağım isimleri. Oraya gidersek görürüz kafamızdakileri salak.
Ha doğru. <laughs>
Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. İlk kimin başlayacağına karar vereceğiz. Hadi. Ha, ben başlıyorum.
Start.
Kadın mıyım?
Kim? <laughs>
Ya, benim alnıma yapıştırdığın kadın mı? Bana sormak istediğin kadın mıyım?
Değil. Değil. Ben kadın mıyım?
Hayır.
Erkeğim yani.
Futbolcu muyum?
Değilsin. Şarkıcı mıyım?
Hayır, değilsin.
Sıçtık. <laughs> Kim ki ben?
YouTuber mıyım?
Değilsin. Film yıldızı mı?
Hayır.
Film yıldızı da değil. Filmi yok hiç yani ha.
Kadın mıyım? Ay, onu sordum değil mi? <laughs> Neydim ben? <laughs>
Dur dur.
Erkektim ben.
Erkeksin sen.
Uzun muyum?
Yani uzunsundur yani. Uzun ben aynen aynen uzun uzun.
Tamam.
Uzun. Şimdi ben neydim? Ben değilim.
Uzunum, erkeğim.
<laughs> Kadın değilim, film artisti değilim, sanatçı değilim, ya şarkıcı değilim. YouTuber mıyım?
Evet.
YouTuber'ım.
Evet.
Erkek YouTuber.
Evet.
Ben bunları yazsam ya oğlum, ben aklımda tutamam bunları.
Tam yazalım, ben de yazacağım. Bana da kağıt versene, <laughs> bilemiyorum çünkü ne olduğunu. Ben soruyorum.
Ben soruyorum.
Hayır, ben soracağım.
Tam sor.
Fenomen miyim?
Yani fenomen değil ama tanıdık, tanındık biri yani.
Ya hayır, şu an sosyal medyada bir şey var mı?
Hayır. Sosyal medyada hangisinde mesela? <laughs>
Instagram, YouTube fark etmez.
Hayır. Biz, ben bir tane şey vereyim mi sana?
Yok mu?
Buradan yakalayabilirsin.
Koydu, tamam.
Twitter'da fenomen.
Ben biliyor muyum acaba? Neyse tamam, sor.
Biliyorsundur oğlum, biliyorsundur. Kolay bir şey. Şimdi sen YouTuber, YouTuber erkek. İçerikleri ne? Konusu ne? Ya da makyaj olamaz erkek. Dur. Spor mu?
O, o kadar konusu yok ki.
Yemek mi?
O kadar konusu yok ki. O kadar yok yani.
Tahmin edeyim mi?
Ta Hayır değil.
Berkcan Güven.
Tamam mı?
Konusuz bir deyince Berkcan Güven aklıma geldi.
<laughs> Bende değil mi sıra? Ben Twitter'dayım. Tahmin ediyorum, bir Taşko mu?
Hayır değil.
Bir tweetiyle mi fenomenleşti?
Hayır. Bir sürü tweet atar.
Tahmin edebilir miyim?
Evet.
Şey, Rasim Öztekin mi?
Aa, bildi. Hayır değil o. <laughs> YouTuber erkek. İçeriğini sordum, söylemedin.
İşte evet, garip yani.
Ha, konusu yok dedin değil mi? Ben sonra ben sordum. Oğlum YouTuber erkek benim tanıdığım çok yok ki ya. YouTuber erkek. Of, elli beş kere dedim, yeter artık ya. Aklıma bir şey gelmiyor. Uzun mu? <laughs> Ne? Kısa mı uzun mu?
Kısa sayılır.
Fatih Yasin değil.
Hayır, değil.
Kafalar. Abi kim bu ya?
Bende de mi sıra? Şişman mıyım?
Şişmandı. Zayıfladı bayağı. Ben, ben soruyorum bir tane. otuz yaşından büyük müyüm?
Büyüksün. Evet.
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Yok ama o değil. Araba falan videoları çeken biri vardı. O değil mi?
Kaç kere soru soruyorsun?
Of, o da değil o zaman ya. Kim bu ya? otuz yaşından büyüğüm, erkeğim.
Evet, büyüksün, erkeksin.
Seninki var ya çok net be- belli biri ya.
Cem Yılmaz mıyım?
Hayır değil. <laughs> Salak. Çok hoşuma gidiyor bilemeyince.
Ben Twitter'dan takip ediyor muyum bunu?
Ben soran mı bir tane?
Kel miyim?
<laughs> Evet.
Kel miyim?
Evet.
Kel. Tamam, bir tane de soru sonra benim aklıma soru geldi.
Oğlum benimki gelmiyor ki.
Kelim ben.
otuz yaşında erkek YouTuber.
<laughs> Evet.
Kim olabilir?
Sana tüyo veriyorum.
Ver artık zahmet.
Yeni fenomen oldu.
Şişman mı?
Şişman.
Şişman mı?
Evet. Ben kelim, bir tahminde bulunacağım. Hayır dur şey. Beyaz futbolda var mıyım ben?
Ya!
<laughs> Şey neydi adı?
<laughs> Varsın. Bildi ya. Of ya.
Adı neydi?
Bak ben sana kolay sordum biliyor musun?
Sana bu kadar kolay soruyorum ki şimdi öyle olacaksın.
Kolay sormadın ya.
Oo olacaksın şimdi. Bekle dur. Adını hatırlamaya çalışıyorum.
Tamam, bilemeyeceksin ki adını, adını hatırlama.
Dur, Rasim değil.
Hadi. Ben soru soran mı bir tane?
Hayır ya, bekle, ben biliyorum. Ben bildim.
Nasıl biliyorsun ya?
<laughs> Ben bildim.
Bilmedin iki saattir, hayır.
Sinan Engin.
Değil. <laughs>
Nasıl değil ya?
Değil.
Kel başka kim var ki beyaz
Değil.
Kanki daha çok popüler o.
futbolda?
Ben de sıra, dur soru soruyorum.
Tamam.
Şimdi YouTuber erkek otuz yaşından büyük, şişman.
Evet.
Abi kim bu ya? <laughs> Dur bulmam lazım. Biliyor musun ben sürekli?
Evet.
İzliyorum sürekli ha.
Evet. Yeni yeni izlemeye başladım. Bak bu da tüyo. Bundan sonra vermem.
Dur o zaman bir dakika. Abi hiç aklıma gelmiyor. Gerçekten gelmiyor.
Ben bildim sayılır ama beyaz futbol dedim ya.
Tamam hadi bir kere daha tahmin et.
Of, adını bilmiyorum. Bu çok zayıfladı. Böyle ceset gibi, iskelet gibi oldu şimdi.
Evet. Evet bilmen lazım.
Çok üzüldük olduğuna.
Ha eski hakem hadi bunu da söyleyeyim.
Of tamam ama adını hatırlayamıyorum ki.
Ahmet.
Çakar!
<laughs> Çok
<laughs> Ahmet Çakar. Ben bildim.
Ahmet.
Kafandakinin kim olduğunu.
Köte çakar.
<laughs>
Ya of ya, harbiden öyleymiş ya. Çok kötüsün ya. Nasıl bilemedim ben bunu?
İkinci tura geçiyoruz.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Erkek miyim?
Evet. Erkek miyim?
Evet. Yabancı mıyım?
Hayır.
Türk.
Evet. Türk müyüm?
Hayır.
Yabancıyım.
Evet. Film oyuncusu muyum?
Hayır.
Değil miyim?
Değil. YouTuber mıyım?
Hayır değilsin. Şarkıcıyım.
Hayır.
Mıyım? Şarkıcı da değilim. Oğlum ne bu? Şarkıcı değil, film artisti değil.
Oyuncu muyum?
Evet. Al işte bildi. Bildi oğlum ya. Kolay soruyorum ben. Bu zor soruyor.
Sen nesin bakayım?
YouTuber mıyım?
Evet.
Sor.
Kel miyim?
Yok, yani değilsin ya. Tek başına mı YouTuber'lık yapıyor, grup olarak mı yapıyor?
Tek başına yapıyor diye biliyorum. Tek başına yapıyor ya. Seri halinde filmlerim var mı?
Yok ya.
Yok mu?
Yok. Herhangi bir dizide, filmde oynadı mı? Dizide falan oynamadı.
Hayır. Gözlerim çekik mi benim?
Hayır değil. Vine'cı mıydı?
Hayır.
Vine'cı değil miydi?
Değildi.
Berkcan Güven mi?
Hayır.
Abi kim bu ya?
Sarışın mıyım?
Değilsin. İçerikleri ne?
Böyle soru soramazsın. Bu mu deme.
Nasıl soru soramam ya?
Evet hayır olarak cevap vermemiz gerekiyor.
Türk erkek ağır sağlam.
Hayır.
Allah Allah. Dur oğlum soru soracaktım. Spor üzerine videolar çekiyorlar.
Evet. Sıra bende.
Tamam.
Oyuncu adı mı, gerçek adı mı bu? Film karakteri adı mı, orijinal hayattaki adı mı?
Bu ha, gerçek adı. Gerçek adı, gerçek adı.
Bunu sen bileceksin gibime geliyor ama hadi bakalım.
Dur bakayım bir. Almanya'dan buraya mı göç etmiş?
Hayır.
Abi kim bu o zaman ya? Tahmin ettiğim kişi değil ki.
Netflix özel dizim var mı?
Yok. Ya biraz yardım et vallahi hiç bilemiyorum ya.
Sarışın, renkli gözlü. Bundan daha ağırını söyleyemem. Hatta sana bir tüyo daha vereyim mi? Renk körü.
Ya <laughs> bildim. Bunu söylemeyecektin ya.
<laughs> Ya!
Barış Okan Belebaş.
Ya ama çok tüyo verdim ya.
Bunu söylemeyecektin ya.
Of.
Bak renk körü dedin oradan bildim. Çünkü ben de renk körüyüm.
Evet.
Oradan biliyordum.
Onun muhabbeti döndüğü için.
Bunu Barış abi izler kesin.
<laughs>
İzlerse buradan selam olsun.
Ben kimim?
Renk köründe renk buradan buradan bütün renk körlerine selam olsun.
Will Smith mi? Yok. <laughs>
Will Smith bil, bilinmeyen biri mi?
Ya bilinmeyen değil, tam tahmin edemezdim yani. Bir bir oldu arkadaşlar. Üçüncü tura başlıyoruz. Erkek miyim?
Değilsin. Ben erkek miyim?
Evet. Sarışın mıyım?
Evet. YouTuber mıyım?
Hayır. Türk müyüm?
Türksün. Türk kim bu?
Sen Türk değilsin.
Ben Türk değil miyim ya?
Sen yabancı erkeksin şu an.
Yabancı erkek miyim? Tamam.
Aa, sormadı ki o soruyu. Ben söyledim <laughs> suyu ağzıma.
Oyuncu muyum?
Evet.
Film oyuncusuyum yani.
Evet.
Dizi oyuncusu muyum?
Film.
Film oyuncusuyum.
Niye iki soru soruyorsun? Üç tane oldu ya.
Demin, demin iki soru sen sordun sen ya. Demin iki soruyu sen sordun.
Ben oyuncu muyum?
Şimdi ben bir soru sormuşum çok.
Oyuncu muyum?
Evet oyuncusun ya. Sarışın mıyım?
Kanka rengi nedir ki bunun? Ten rengi kumral gibi.
Ne beyaz tenli ne kumral o ara bir şey.
Aynen.
Kumral gibi.
Evet. Hatta esmere kaçıksın birazcık.
Tahmin edebilir miyim?
Et.
Travis Fimmel. Ragnar.
Hayır.
Değil mi ya?
Hayır. Şu an oynayan bir filmim ya da dizim var mı?
Şu an yok oynadığı bir dizi. Kaslı mıyım?
Evet.
<laughs> Bildim.
Ya hayır. Arkadaşlar o bildi. Dwayne Johnson'da az önce kayıt durmuş. Aldı mı almadı mı bilmiyoruz. O kısmı ben hala ne olduğumu bilmiyorum. Tahmin edeyim mi?
Bak.
Aslı Enver.
Değil. Na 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 Selena.
Se Sinem Kobal. Tüh sana.
Evet.
Allah kahretmesin.
Kolay değil miymiş?
Kolaymış.
Kolaymış bence.
Şimdi tekrar başlıyoruz. Kadın mıyım?
Değilsin. Ben kadın mıyım?
Hayır. Türk müyüm?
Evet. Ben Türk müyüm?
Hayır. Oyuncu muyum?
Evet. YouTuber mıyım?
Hayır. Esmer miyim?
Değil değil mi Fatoş Esmer? Değilsin.
Kumral gibi böyle.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Oo, şarkıcı da değilim.
Şu an oynayan bir filmim, dizim var mı?
Yok. Futbolcu muyum?
Hayır.
Aa, erkek, yabancı, oyuncu değil, futbolcu değil.
Oyuncu değil demedim ki.
Ha, oyuncu.
<laughs> Ya niye?
<laughs> Tamam, devam et.
Olta atma ya. Survivor'da mıyım şu an?
Hayır, değilsin. otuz yaşından büyük müyüm, küçük müyüm?
Küçüksün. Cem Yılmaz mıyım?
Değilsin. Siyah mıyım, beyaz mıyım?
Beyazsın. Çok beyazsın hatta.
Bak dedim ki.
Çok sarısın.
Tamam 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 tamam. Harry Potter mı? Daki Ron Weasley.
Hayır, Ron turuncu ayrıca, haberin olsun.
Ben renk körüyüm ya.
Saçım var mı?
Yok, döküldü.
Kel miyim?
Ya döküldü biraz yani.
Aa kelim. Çok sarı bak. Bu detaya hiçbir zaman atlama. Sana çok tiyo veriyorum. Kanalıma konuksun diye.
otuz yaşından küçük şey diyeceğim. Evde tek başınadaki çocuk sarı, şeytan tüylü.
Tahmin yürütme hadi.
O değil. Dizi oyuncusu mu?
Hayır. YouTube'la bir alakan var mı şu an?
Yok. Tiyo vereyim mi?
Ben, ben sana tüyo vereyim mi?
Ver.
Sen demin verdin, ben de vereyim sana bir tüyo.
Tamam.
Benim inanılmaz sevdiğim bir oyuncu karakteri.
Ve sü- sürekli taklitini yapıyor.
<gasps> Buldum.
Efsane bir karakter.
Şey. Şafak Sezer.
Aynen aynen aynen.
Bildi ya. Şerefsiz.
<laughs> Bak.
Kim konuşuyor?
Kimmişsin?
Aa, Malfoy.
Yusuf Malfoy.
Ama bak Harry Potter'dan yakalayacak. Ben bunu Ron Weasley sandım.
Evet, yakalayacaktım.
Çok sarı demenden bilmeliydim ya.
Evet, drone turuncu.
Ron turuncu işte. Kör olunca gözükmüyor oğlum.
<laughs> iki iki oldu. Geçiyoruz diğer tura.
Nefesler tutuldu sayın seyirciler.
Ben yapıştırdım.
Bakalım kim kazanacak. Vallahi zor.
Bir diğer tura başladık.
Erkek miyim?
Evet. Erkek miyim?
Evet, erkeksin. Oyuncu muyum?
Erkeğim. Hayır. Oyuncu muyum?
Hayır. Filmim var mı?
Hayır.
YouTuber mıyım?
Kaç tane soru soruyorsun?
İki tane.
Hayır.
YouTuber da mı değilim?
Değilsin.
Oyuncu.
Sarışın mıyım?
Sarısın, evet.
Oo.
Şarkıcı mı?
Hayır.
Allah Allah.
Ben şarkıcı mıyım?
Değilsin, değilsin. Sunucu muyum?
Hayır.
Haber spikeri miyim?
Hayır.
İnsan mıyım?
Evet.
Allah Allah. Kim bu lan?
<laughs> Oyuncu muyum?
Oyuncu ıı, sayılmazsın yani.
Aa, oyuncu değilim, şarkıcıyım.
Sayılmaz kanka.
Neyim ben? YouTuber mu kesin ben?
YouTuber'sın kanka, evet.
Aa kesin. Dur.
Şimdi ben YouTuber değilim, şarkıcı değilim, oyuncu değilim.
<laughs>
Abi niye bu kadar ünsüz bir adamı bana soruyorsun ki sen?
O kadar ünlü bir adam ki ve seninle o kadar alakalı bir adam ki.
Nasıl o kadar ünlü bir adam?
Diyor anlamında.
Sporcu mu?
Evet.
Erkek sporcu. YouTuber değil ama.
<laughs> Değil.
Yabancı değil.
Yabancı. Abi! Ben de sıra soru hakkı.
Tamam sor.
Tek bir şey üzerinde mi içeriklerim var? Tek bir konu üstünde değil mi?
Hayır değil. Hayır hayır hayır, hayır değil. Yarışmalara giriyor mu bu sporcu? Steroid kullanıyor mu?
Hayır. Daha çok küçük çocuklara mı hitap ediyorum? Onunla böyle dalga geçiliyor mu bununla ilgili? Hitap ediyorum.
Çocuklara hitap eden şeyler de çekiyorlar, evet. Ya çekiyorlar dedim.
Kanka.
Ama tek bir kişiyi soruyorsun.
Evet, bir kişi soruyorum canım.
O zaman ben Fatih Yasin'im.
<laughs> Ya bildi.
<laughs> Net Fatih Yasin'im.
Dur bir dakika, ben bilmeye çalışacağım ya.
Sen var ya yeni transfersin.
Evet. Buradan net.
Futbolcu mu bu?
Evet.
Oğlum sporcu, ben fitnessçi sanıyorum ya.
Sporcu, futbol spor değil mi?
Mesut Özil.
Evet.
Ay sıçayım ağzına ya.
<laughs> Ben bildim Fatih. Fatih.
Kolay sormuşuz aslında.
Evet.
Kaç kaç oldu?
üç iki.
Öne mi geçtin sen?
<laughs> Evet. Ben kazandım, ben kazandım.
Aynen.
Şu an durum üç iki, bir diğer tura geçiyoruz.
Onlar bilir zaten.
E vurma çap diye ya. Çap çap.
Erkek miyim?
Evet. Erkek miyim?
Evet. YouTuber mıyım?
Hayır. YouTuber mıyım?
Hayır değilsin. Şarkıcı mıyım?
Hayır. Oyuncu muyum ben?
Değilsin. Sporcu muyum?
Hayır. Futbolcu muyum?
Evet. Siyasi bir kişilik mi?
Hayır. Şu an oynuyor muyum bir yerde?
Evet. Sunucu değil dedim, hayır dedin oğlum.
Öyle şey demedim.
Ha, sunucu mu?
Hayır. <laughs> Dört büyüklerde mi oynuyorum?
Hayır.
Aa, o zaman yabancıyım ben kesin.
Ben yabancı mıyım?
Hayır. Ben yabancı mıyım?
O Türk.
Ama.
Yabancısın evet, dur. Oyuncu mu dedim, hayır dedin oğlum.
Oyuncu muyum? Hayır demedim. Şarkıcı mıyım? Hayır dedim.
Ha, oyuncu mu? Evet.
Evet.
Bunu.
Neymar.
Ya bu kadar basit ya.
Oho! Gerçekten mi?
Bismillah ya.
<laughs> Zaten Neymar'ı, Messi'yi biliyorum. Ronaldo'yu biliyorum.
Oğlum sanki anasını satayım Benzema'yı sorsam bileceksin.
Üçünden birini söyleyecek. Bilemem.
Ee, zaten kaç tane futbolcu var bildiğin. Cem Yılmaz ya. Oğlum çok basitmiş la.
dört iki dört iki tişört geliyor bak. Geliyor bu tarafa doğru.
Abi video çekelim, abi video çekelim. Para ver lan bana. Beni hep zaten videolarında oynatıyorsun. Boşuna oynatıyorsun beni. Beleş beleş oynuyorsun.
Bir diğer tura başladık. Şu an durum dört iki.
dört iki. Yabancı mıyım?
Türksün. Erkek miyim?
Evet. Ben erkek miyim?
Evet. Oyuncu muyum?
Oyuncu değilsin. Ben oyuncu muyum?
Hayır.
YouTuber mıyım?
Bir dakika abi. Türk müyüm?
Türk değilsin. YouTuber mıyım?
Evet. E, YouTube'la da uğraşıyor. Fitnessçi miyim?
Fitness yapıyor. Ama fitnessçi değil.
Gündemde mi bununla ilgili?
Gündemi daha farklı bir şey.
Ha.
Şarkı yaptı mı bu YouTuber?
Hayır.
Şarkı yapmayan YouTuber kalmadı kardeşim. Nasıl hayır?
Ben varım. <laughs> Yarın şarkı söylüyormuş. <laughs> Futbolcu muyum?
Değilsin. Sarışın mı? Ama onlar değil ya.
Hayır.
Bir dakika, baş bu soruyu sormamış vardı edelim.
yirmi beş otuz yaşlarında mı?
Evet, o aradadır büyük ihtimal. YouTuber mıyım ben yabancı?
Hayır değilsin. Instagram'ırsın. Spor yapıyor mu? Fitness'la mı uğraşıyor?
Evet.
Tahmin ediyor mu?
Evet.
Yahya mı?
Ya evet ya.
<laughs> Ya ya ya.
Hayır ya.
Bunu soracak.
Şöyle.
Bunları çok sevdiğim için adamlar aynen onları çok takip ettiğim için biliyorum.
Şiriditlerden soracaktım zaten. Ben kimim? O Don Bilzeryan'ı nereden bileyim ben ya?
Bilirsin oğlum, poker oyuncusu o adam. Instagram'da kaç?
Ya haremi var anasını satayım. Ben niye takip edeyim adamı?
Bana değil mi sonuçta?
Biliyor.
Ben sana dedim ama onu pek bilemeyebilir diye.
Biraz zor soracağım dedim ben ya.
Kanka adamı biliyorum da tahmin edemezdim hani yani.
Ben de biraz zor dört üç oldu.
Sen görürsün lan. Bu turu o aldı. dört üç oldu. Birazcık üzgünüm. Ama tabii ki yeneceğim.
Cevap yapıştır.
Ah! Burnum!
Sen de kodlasın.
Erkek miyim?
Erkeksin. Ben erkek miyim?
Erkeğim. Evet. Oyuncu muyum?
Oyuncusun. YouTuber mıyım?
Hayır. Türk müyüm?
Türksün. Yabancı mıyım?
Türk'üm. Hayır.
Oyuncu muyum?
Evet. Uzun boylu muyum?
Uzun boylu sayılırsın evet. Şarkı yaptı mı bu?
Hayır. Aynı zamanda YouTuber'la uğraşıyor muyum ben?
Hayır uğraşmıyor. Esmer miyim?
Evet. Ben kel miyim?
Tam kel değilsin ya. Saçları var.
Hafif dökülük mü?
Evet hafif takılı.
<laughs>
Evli miyim?
Hayır. Film oyuncusu muyum?
Ya kanka oyuncu dediğim yani çok eskiden oyun oynamışlığı var. Şu an daha farklı bir platformda.
Oy
Televizyonda ama daha farklı bir platformda.
Sunucu muyum?
Evet. Bunun böyle sürekli film çektiği bir ekürisi var mı? Hayır.
Var. Alp Kırşan mıyım?
Hayır değilsin. Ben tahmin edeyim mi?
Evet.
Murat Cemcir değil de Ahmet Kural mıyım?
Evet.
Oh, Ahmet Kural.
Of. Ben oynamıyorum ya.
Kanka oyuncudan
Ben kimim? Ali Sunal mı? Oha.
ne yani? Ne?
Ali Sunal'ın filmi mi var?
Var tabi oğlum, ta eskilerden olmaz mı? <laughs> Babasıyla çektiği propaganda var ya.
Oha. Abi acıyor alnım ya. Arkadaşlar durum dört dört. Bunu alan tişörtü <laughs> kapıyor.
Tişört nereden bu arada? Maviden olsun ya.
Ben H and M'den alırım belki.
Ey çenem kırılaydı. Öyle.
Son turdayız arkadaşlar. Başla.
Durum dört dört.
Sen yapıştırmayacak mısın?
<laughs> İkimiz de gözümüzü mü kapattık biz?
<laughs> Evet.
Bak bu sefer yapış yavaş.
Güzel yapıştır. Ne olur acıdı kafam artık.
Ay ya.
<laughs> Şu an sürekli,
Ya.
Ay abim benim.
sürekli çarpıyor.
Eskiden ne dövüşürdük sen hatırlıyor musun?
<laughs> Daha sabah dövüştük.
Az cam kırmadık anasını satayım. Erkek miyim?
Evet. Erkek miyim?
Sen erkek misin? Erkeksin kanka. Şarkıcı mıyım? Ateş bastı. Durum dört dört.
Hayır değilsin. Oyuncu muyum?
Hayır değilsin.
Aa.
YouTuber mıyım?
Evet. Şarkıcı mıyım?
Değilsin. Şarkısı var mı çocuğun?
Hayır. Yok ama her an çıkaracak.
Nasıl olmaz?
Hatta Murat Boz'la çıkaracak.
Her an çıkaracak.
Futbolcu muyum?
Hayır değilsin. Uzun boylu muyum?
Evet. Türk müyüm ben?
Türksün canım. Ben de Türk'üm herhalde değil mi?
Evet, Türksün.
Yani değilsin.
Fitnessçi miyim ben? Yine kart durmuş, nereleri kaçırdığınızı bilmiyoruz ama ka- ya kamera kaydı kapatmış. Devam ediyoruz şimdi. Ben erkeğim, oyuncu değilim, şarkıcı değilim, futbolcu değilim, Türk'üm, fitnessçi değilim. Neci olduğum hakkında hiçbir fikrim yok.
Erkek, YouTuber, uzun boylu Türk. Bu kadar saydık şimdiye kadar.
Evet. Şarkı çıkaracak.
Şarkı çıkarmadı dedim. Murat Boz da şarkı çıkaracak dedim. Bu Exxen'de var mı şu an?
Exxen'de var. Ben YouTuber mıyım?
Bildim. Değilsin.
Ben YouTuber da mı değilim?
Değil. Ben söyleyeyim mi kim olduğunu?
Söyle.
Barış Okan Belovacıklı'yla hatta bu fitness videosu falan çekti.
Hayır.
Hani zengin YouTuber'lardan.
Ta evet zengin. Başka bir özelliğini söyle bana.
Boş yapma sürekli.
Hadi bende sıra. Oğlum ben neciyim?
Tamam sen de.
Oyuncu değilim, şarkıcı değilim, futbolcu değilim, fitnessçi değilim, YouTuber değilim.
Değilsin.
Ölü müyüm ben?
Hayır değilsin.
Yaşıyor muyum?
Yaşıyor.
Yaşıyorum.
Ben tahmin edeceğim ya.
Evet.
Ya adını diyemiyorum, söyleyemiyorum. Adı aklıma gelmiyor.
Ya spesifik bir şey var bunun. Çok spesifik bir şey var. Onu söylemen lazım o zaman bana.
Survivor, YouTuber'ın Survivor'larında sunuculuk falan yaptı.
YouTuber'ın Survivor'ı.
Hayır.
Neydi adı?
YouTuber'ın Survivor'ı ne? Oğuzhan Uğur. Orkun Işıtmak.
Hayır hayır. Orkun Işıtmak değil mi?
Hayır.
Allah.
Sunucu muyum ben?
Değilsin, sunucu da değilsin.
Oo, ben neyim ya?
Arabalarla ilgili video çeken bir YouTuber mı?
Hayır.
Aa.
O da değil. Televizyonla bir alakam var mı benim?
Evet ve var yani. Televizyonda sürekli haberlerin dönüyor sürekli.
İnmiyor. Farklı görüşlerinin olduğu bir platform.
Bilmiyorum ya. Oo, bunu, bunu söylememem lazımdı.
Bu kadar.
Siyasetle alakalı bir şey.
Evet.
Siyasetle mi ilgiliyim?
Evet dur ben tahmin edeceğim dur.
Siyaset.
Aslında sen hem YouTuber hem oyuncu hem yarışmacı hem her şeysin bence.
Aynen, hem şarkıcı çok fazla vasfım var. Hem
Sen seneden beri popüler.
Tahminlere geçelim artık.
Sivaslı mıyım ben?
Galiba öylesin değil mi?
Sivaslı mıyım ben?
Sivaslı mı?
Sivaslı mı? Dur bakayım.
Bak bakayım mı? Tahmin ettiğin kişiyi söyle.
Düğün dernekteki otel sahibi neydi onun adı?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Çok derine girmene gerek yok bunda. Böyle bir çekişme yok.
Bu bir insan.
İkimiz de bilemiyoruz şu an, sıçtık. Türk mü?
Ay bu çok zor oldu.
Ya bak Exxen'de yeni dizisi var şu an.
Exxen de Ali Tamam dur dur.
Tamam verme artık.
Survivor şampiyonu.
Ama ya ama verdi.
<laughs> Ben çıkardım.
Tamam adı ne?
Ya Cemalcan.
Ya of, ben kimim?
Cemalcan ne ama Cemalcan ne?
Cemalcan insan.
Tamam gitti tişört, tişört, tişört gitti.
Kanki Ekrem İmamoğlu'ydun ya.
Sen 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 çok derine girdin.
Siyaset dedim çok göz önünde.
Ben...
Kazandı arkadaşlar. Tişört için onu tebrik ediyorum. Evet. Tişörtü kazanan o oldu. Ona yarın maviden bir tişört alacağım. Umarım bu videoyu çok eğlenerek izlemişsinizdir. Biz bayağı eğlendik. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, hatta bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara bırakıp...
Allah. Şey çekelim mi?
Ya bir dur kapatayım ya.
D burada ya da şeyde hazırlarız ya.
Aa, susmuyor, sus.
Yukarıda bir yerde hazırlarız.
Tamam.
Üniversite.
Dediğim gibi böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, abimle içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz ki o birazcık ikna olsun, onu zor ikna ediyorum. Bu videoda bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili <laughs> düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı lütfen eksik etmeyin. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.